Fransız kaleci Bernardoni'nin kabus gibi geçen Konya günleri. Paul Bernardoni 2023 yılının Ağustos ayında Konyaspor'la sözleşme imzalayarak kariyerinin ilk yurt dışı transferini gerçekleştirdi. Kulüpteki ilk 6 ayında Süper Lig maçlarının tamamında kaleyi koruyan Fransız eldiven, saha dışında yaşadıkları sebebiyle Ocak ayında takımla olan sözleşmesini feshetme kararı aldı. Türkiye'den ayrıldıktan sonra Fransa'nın Le Parisien gazetesinde konuşan Bernardoni, kariyerimin en kötü dönemi olarak adlandırdığı Konya macerasını şu şekilde anlattı. İlk 2 ay hiç para alamadım. Maaşım neden yatmıyor diye sorduğumda çok yakında paranı alacaksın dediler ama hiç de öyle olmadı. Kulüp borçlarını birkaç taksitle ödemek istedi. Ben razı olmadım. Bunun üzerine beni sportif olarak cezalandırdılar. Galatasaray ve Fenerbahçe ile oynayacağımız maçlar öncesi otobüse binmek üzereydim ki takımın WhatsApp grubunda kadro dışı kaldığımı duydum. Sportif olarak maçlarda oynayabildim ancak insani olarak her şey berbattı. Hayatım boyunca yanımda olan köpeğim Bernie zehirlendi. Köpeğimin vefatı Türkiye'yi bir an evvel bırakmak istememe sebep oldu. Ayrıca eşimin vize problemlerini de çözemediler. Bu bardağı taşıran son noktaydı. Maaşımı alamıyorum, köpeğim öldü ve eşimden ayrı kaldım. Artık bu hayatı sürdürmek istemiyordum. Mesela yabancı takım arkadaşlarıma çocukları için mükemmel okullar olduğunu söylemişler ve böylece imza atmalarını sağlamışlar. Bu da yalandı. Şu anda 28 yaşında olan Fransız kaleci İsviçre Süper Lig ekiplerinden Yverdon Sport takımında forma giyiyor.
Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.